Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle büyük bir kılıç çiçeğim var, kocaman. Maşallah çok büyüdü. Saksısını doldurdu. Artık saksısı dar geliyor. Bunu saksıdan çıkartıp ikiye bölmeyi düşünüyorum. Hatta üçe bile bölünür de ben bir tane saksı almışım. Bunu bakalım nasıl çıkartacağız saksıdan. Biraz su vereyim önce diye düşünüyorum. Biraz yeni toprak yumuşasın. Su vereyim şöyle. Az bekleyeyim. Belki daha kolay çıkartırım saksıdan. Şöyle yere yatırdım. Kenarlarına böyle bastırayım. Daha kolay çıkacak diye. Çok zor oldu gördüğünüz gibi saksıdan çıkarma. Şöyle yarıya bölüyorum. Bayağı biraz yıprandı. Ama en kısa zamanda toparlayacak inşallah gene kendini. Oo, bir sürü fidası çıktı. Şöyle birazını eski saksısına koyuyorum.
Şurayı da yeniye dikeceğim. Şimdi saksımızın dibinde böyle delikler var. Bu deliklere köpük koyuyorum. Çakıl da koyabilirsiniz. Şöyle toprağın akmaması için köpük koyuyorum. Şu eski toprağından yumurta kabuğu koyuyorum. Yumurtayı haşladığımız suları da veriyoruz tabii ki buna. Şimdi yeni topraktan, pardon, kılıcımızı koyalım. Şöyle bayağı yıprandı. İnşallah çabuk toparlayacak kendisini. Bazı bazen böyle kılıç çiçeği dikerken dilek tutulur. Ben de tutuyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle en büyüğünü dikseydim arkadaşlar ya. En büyüğünü dikeyim ben. Bu saksıya. Evet şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bir çok olmuş. Azaltayım dedim. Gideyim konu komşuya da vereyim en iyisi. Almak isteyen olursa. Çok çünkü. Evet. Yeniden dileğimizi tutup kılıcımızı dikiyoruz.
Böyle bahçe toprağı bile oluyor. Hazır toprakla karıştırıyoruz, daha güzel oluyor. Yumurtayı haşladığımız suları, yumurta kabukları. Bunun beslenmesi böyle. Dibi kurumayınca da su vermiyoruz. Fazla yaprakları da tozlanmıyor. Bakımı da kolay. Çok güzel bir çiçek. İki saksı oldu. Bir daha var. Onu da dikip. Çok çoğalmışlar. Zor uğraştım. Kılıçlarımı böyle yerleştirdim. Çok güzel oldular. Rahatladılar. Yerleri genişledi. İnşallah çabucak kendilerine gelirler. Sizlerle de paylaştım kılıç çiçeğinin özelliklerini. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.